Selamlar arkadaşlar. Çok Şeker Örgüler örgü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda kaydırmalı buğday başağı modelinin yapımını anlatıyorum. Oldukça kolay örülebilen şık bir model. Yetişkin bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Modelimiz üç ve üçün katları üzerine kuruluyor. yedi sırada bir kaydırmalı olarak tekrarlanıyor. Modele on yedi ilmek atarak küçük bir parça başlıyorum. on yedi ilmek attım. Şimdi arka yüzde modelimizi kuruyoruz. Arka yüzde iki düz ilmek ile başlıyoruz. iki düz, bir ters, iki düz, bir ters şeklinde ilmeklerimizi örüyoruz. iki düz, bir ters. Ve son olarak iki düz ile bitirdim. iki düz ile başladık. Aralarda bir ters örerek devam ettik. Şimdi ön yüze geçtim. Ön yüzde her iki uçta iki ters ilmeğimiz var. Bu şekilde kenarları denk getirebilirsiniz. iki ters, bir düz, iki ters, bir düz şeklinde ön yüzde modelimiz kurulmuş oldu. İlk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğim ters. Üçüncü ilmeğim düz. iki ters, bir düz şeklinde ön yüzde ilmeklerimi örüyorum. Bu modelimizin ikinci sırası. Şimdi arka yüze geçtim. Arka yüzde de iki düz, bir ters şeklinde toplamda yedi sıra örelim.
Arka yüzde bu üçüncü sıramız. Ön yüzde iki ters bir düz şeklinde, arka yüzde ise iki düz bir ters şeklinde yedi sıra ördüm. Ön yüzdeyim. Ön yüzde modelimizi kuruyoruz. iki ilmeği ördüm. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane burada ilmek aralıklarımız var. En uçtaki birinci ilmek aralığına şişimizi geçirelim. Şişimi geçirdim. Arkadan ilmeğimi aldım ve buradaki mesafe kadar uzattım. Ardından tekrar bu kez ikinci ilmek aralığına şişimi geçiriyorum. Yine buradaki mesafe kadar ilmeğimi çekiyorum. İlmekleri bol tutmaya çalışalım. Bir kasma olmasın. Üçüncü sıranın ilmek aralığına battım. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmek çıkardım. Bu da şişteki ilmeğim. Bunu da normal bir şekilde düz örüyorum. Ardından bu ördüğüm düz ilmeğin üzerinden sırayla tüm ilmekleri atlatıyorum. İlk önce ilk başta aldığım ilmek bir, atlattım, bıraktım. Sonrasında ikinci, üç, dört, beş, altı ve son olarak yedi. Bu şekilde başak görüntüsüne ulaştık. Şimdi iki ters örüyorum. Modelimiz kaydırmalı olduğu için sıradaki düz ilmeğe model yapmıyoruz. Bunu örüyorum. Düz ördüm. Yine tekrar iki ters ördüm.
Düz ilmeğe aynı işlemi tekrarlıyorum. Baştaki ilk sıradaki ilmek aralığına battım. bir. İkinci sıraya battım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlmeğimi düz örüyorum ve sırayla üzerinden ilmeklerimi atlatıyorum. Modelimiz tamamlandı. İkinci model yine iki ters, bir düz, iki ters ördüm ve sonuncu düz ilmeğe aynı işlemi uyguluyorum. Sırayla her ilmeğin aralığına batarak ilmeklerimi uzatıyorum ve şişteki düz ilmeğimi de düz örüyorum. İlmeklerimi atlatıyorum. Düz ilmek üzerinden evet, bu başağımız da tamamlandı. Kalan iki ters ilmeğimi örüyorum. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde burada başlangıçta yaptığımız işlemin aynısını uyguluyorum. iki düz, bir ters. İlmeklerimizin geliş yönüne doğru modeli kurduktan sonra bu birinci sıramız. Başak modelini uyguladıktan sonraki ön yüze geçtim. İkinci sıramız burada olduğu gibi yedi sıraya tamamlayalım. Modeli uyguladıktan sonra yedi sıra ördüm. Ön yüzdeyim. Şimdi kaydırarak buradaki iki düz ilmeğe modelimizi kuracağız.
İki ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz ördüm. Tekrar iki ters ördüm. Şimdi buradan itibaren düz ilmek yuvalarını sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedinci yuvaya batıyorum ve ilmeğimi alıyorum. bir, sıradaki yuvaya aldım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Düz ilmeğin her sırasından ilmek uzatarak bu şekilde toplamış olduk. Şişteki ilmeğimi de düz örüyorum ve sırayla aldığım ilmekleri düz ilmeğin üzerinden ve diğer ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. Ve bu şekilde başağımız tamamlandı. İki ters, bir düz, iki ters ördüm. Yine bir önceki model sırasında uygulama yapmadığım düz ilmeği modeli uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra saydım. Sırayla ilmeklerimi çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şişteki düz ilmeğimi örüp ilmeklerimi sırayla atlatıyorum. Ve başağımız tamamlandı. iki ters, bir düz ve son olarak iki tersi örüp sırayı tamamladım. Modelin devamında yine bir yedi sıra örüyoruz. Ardından ilk model sırasında uyguladığımız gibi ilk düz ilmeğe modeli uygulayarak devam ediyoruz. Sonrasında yine bir yedi sıra örüp bu kez kaydırarak ikinci düz ilmeğe uygulayarak devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde kolay ve şık bir model. Deneyecek herkese şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.